Şimdi biz Sefo'dan çok bahsettik. Denk düştü çünkü. Sefo'yu da çok seviyorlar. Şimdi hatta en son haberini de yaptık. Rap, yani O Ses Rap'te de jüri koltuğuna oturdu, eklendi diyelim kendisi de.
Rap, O Ses Rap'te jüri.
Sefo'nun bir babası var. Tamam mı? Fehmi Bey. Hepimiz tanıdık kendisini. Şöyle başlıyor hikaye. Ben sana girizgah yapayım, hatırlatma da olsun herkese. Şimdi Melisa Döngel diye bir oyuncu hanımefendi var, belki görmüşsündür. Ve iddia şu, Sefo'yla onlar sevgili. İddia bu. Ama babası buna onay vermiyor ve YouTube'da son çektiği videosunun altında bayağı kendi ismiyle Fehmi Sağır, yani babası diyor ki oğlum bula bula bu kızı mı buldun diye. <laughs> Biz önce zannediyoruz ki klipteki kız, halbuki Melisa'ya. Ve biz dedik ki bir baba bunu yapar mı? Yani adamı aramak varken YouTube'daki videoya...
Tam baba hareketi abi. <laughs> Her şey yapar yani.
Abi, çok baba bir hareket ama baba hareketi mi onu bilmiyorum yani. Karadenizli bir aile.
Sefo cevap verdi bu Jess'in sistemine. Hani baba ne gerek sosyal medyada yazsın, o onu arayıp bunu dile getirmek varken.
Evet.
Sefo da çıktı dedi ki Jess'e, benim babamla böyle bir iletişim yok, telefonla konuşuyoruz dedi.
Evet.
Tamam.
Sonra öğrendim ki,
Biz Cese diye varsaydık tabii yani bu haberi biz yaptığımız için.
ama bu sana ithafen çünkü sen dedin ki bir baba buradan ya <laughs> yapmaz dedin.
Böyle bir şey yapmaz. Yani yapar mı? Evet.
Sonra ben de bunu öğrendim.
Heh. Devam et.
Fehmi Bey böyle bir şey yapıyormuş.
Böyle bir huyu varmış Fehmi Bey'in.
Böyle bir huyu varmış.
Evet.
Aynen öyle.
Sonra da Tolga Akış'ın programına yakın bir tarihte YouTube'daki programına katılıyor ve babasıyla ilgili ilişki durumunu anlatıyor. Bakalım neymiş?
Şu ana kadar hiç onlara böyle deli gibi isyan ettiğin bir an var mı? Yoksa hep sanki uyumlu bir ilişkiniz var gibi.
Ya ortayı bulmaya çalıştım. Sonuçta onlar ben hani birlikteyiz yani beraberiz aile. Onun istediği tabii sıkı, sert.
Babanla da sıkı bir ilişkin var. <laughs> Hala böyle ciddi kulağını çektiği anlar var mı?
Aa, şu an yok.
<laughs> En son ne zaman?
Şu an mesela şu an çok oldu yani. Kavga değil de böyle. Tamam sen bildiğini yap hani.
Hmm.
Artık mesela yapacaksın değil tamam bildiğini yap zaten oradan zarar göreceksin falan gibisinden böyle söylemler var.
Ha. Abı altından sopa.
Aynen aynen. Mesela etrafıma bana söyleyemediğini mesela arkadaşlarıma Mert'e falan söylüyor. Bana söylesin ve bunu değiştirelim.
Yok, gördüm zaten böyle bir dilleri var. Böyle bir dilleri var. Bana söyleyemediklerimi arkadaşlarıma söylüyor.
Arkadaşlarına söyletiyor.
Aslında kendi Sefo söylüyor. İletişiminiz nasıl diyor. Çok olduk iletişim kuramayalı diyor. Ben zaten bunu sana söylemiştim. Size söylemiştim.
Haklısın. Yani şöyle bir şey var zaten, cevaplardaki vücut dilini görüyorsun değil mi?
İletişimleri zayıf demiştim.
Gergin adam böyle hani
Evet.
Evet bak ben de onu yazdım. Sıkı vücut dili var.
bravo pek hoş da yani tamam Tolga'ya sağ olsun cevap veriyor ama çok da mutlu değil aslında bu sorunun sorulmasından diye bir hissiyat var.
Hoş değil.
Yani Karadeniz ailesini biliriz. Hani çok da severiz. Belki orada bir yapı var. Ben sana sormak istiyorum. Şimdi sen de aslında belki erken nesil için çok makbul kabul edilmeyen bir iş yapıyorsun.
Anne baba destek verdi mi sana bu işleri yaparken?
Evet. Ya bizimkiler hiç karışmadı bana.
Ne gibi? Ne alem varsa gör mü?
Hiçbir şey. Yani şöyle diyeyim. Annem babam bir kere bile ders çalış dememiştir bana hayatım boyunca.
Tamam.
İyi bir öğrenci miydin?
Ne yapsam? Çok iyi bir öğrenciydim bu arada. Hep takdirler falan getirirdim.
Biliyorum sen radyo, televizyon, sinemada okudun. Kadıköy'de lisede bitirdin.
Sinema. Doğru. Kadıköy Anadolu mezunuyum.
Evet.
İşte Mimar Sinan Sinema Televizyon.
Çok güzel.
Ha, Mimar Sinan.
Bizimkiler hiç karışmayaraktan bana büyük bir özgürlük verdiler. Ben de o özgürlüğü iyi kullandım. Yani stand-up'a, radyoya, skeçe hep destek oldular.
Ne güzel. Çok şanslı.
Hiç öyle bir yorum.
Oğlum başka işler yap, bildiğimiz meşru işleri yap falan yok mu?
Abi benim babam o kadar saçma işler yaptı ki bunu bana söyleyemezdi.
Mesela?
Yani her işe girdi çıktı yani.
Ya tamam, girişimci.
Satın alma şefiyken bir anda bırakıp ressam oldu. Ben sokakta resim yapacağım dedi.
Ne güzel ama adam bir...
Aa canım benim, hakikaten öyle bir şey dedi mi?
Tabii ne güzel.
Saz çalacağım dedi. Beni böyle öyle yerlere sürükledi ki babam zamanında o Popstar Alaturkalara falan gittik biz.
Ne güzel. Ne güzel. Sesin var mı?
Benim yok ama babam şey yapıyordu işte Bülent Ersoy nerede jüriydi abi?
Popstar Alaturka, doğru söyledin.
Popstar Alaturka.
Doğru.
Bayağı Bülent Ersoy'un kara kalem portresini yapıp biz katıldık defalarca seyirci olarak falan.
Hı.
Beni oralara sürükledi yani.
Bak demek ki.
Bülent Hanım'a teslim edildi mi o?
Edildi, Orhan Gencebay'a, Ebru Gündeş hepsini yaptık biz.
Ya.
Hani dedik ya yani bir baba bunu yapar mı, YouTube'a yazar mı diye.
Evet.
Ha.
Benim mesela annemle teyzem yorumların görünmediğini zannediyor.
<laughs> Çok iyi, devam et, devam
Mesela orada
Çok tatlılar ya.
et.
Facebook'ta bir kız fotoğraf paylaşmış. Altta ay şunu gördün mü? Ne yapmış saçını falan.
Sana SMS atıldığını zannediliyor ya.
Onlar SMS birbirlerine altta böyle yüzlerce insan okuyor.
Çok iyi.
Ne yapsınlar bilmiyorlar.
Tabii tabii. Hani o yüzden baba hareketi olabilir.
Biz öğrettik onlara şu an.
Belki o da bilmiyordur dedim hani. Sadece Sefo okuyordur diye düşünüyordur.
Sen söylüyor musun akrabalara?
Ya abi hemen biz yazıyoruz. Ne yapıyorsunuz diye. <laughs> Silin şunu.
Ben de tembihliyorum aman sakın dikkat edin falan diyorum her. Çünkü yazıyorlar, benimkiler de yazıyor.
Evet. Tabii.
Sefo'nun şarkılarını sever misin, dinler misin?
Gümüş gerdanından onun değil mi?
Evet, tutsaktı ben ellerinde.
Gerçek mi bu? Ha, evet evet.
Evet, gümüş gerdanında, tutsaktı ben ellerinde, mükemmel bir film tadında, hatta gözlerim önünde.
Gümüş gerdanından ben ellerinde mükemmel bir...
Güzel. Ha, ha.
Tabii tabii bunlar.
Evet.
Evet, çalıyorsun sen.
Ya çalıyorum dedin de bu mu yani? Hakkım bu mu benim?
Bu arada senin müthiş gitar çaldığın biliniyor değil mi abi?
Hakkım.
Müthiş.
Evet.
Sağ ol canım benim. Onu ilk defa senle yaptık biliyor musun?
Ha yani. Evet evet.
Çünkü o benim hobim olarak kalsın, hiç para kazanmayalım falan, <laughs> amatör kalsın dedik. Ama sen öyle bir şey yapınca sonra da insanlar aradı biliyor musun benim?
Evet, müthiş çünkü ya.
Aa ne güzel falan sen çalıyor musun gel beraber bir şeyler yapalım falan filan oldu.
Keşke bugün beraber bir şey yapsaydınız.
Tabii. Ne yapsaydık mesela?
Bir kısa bir performans.
Ha bir şey yaparız ama müzisyen ne? İlker'le niye harcayalım ki onu?
Gümüş gerdanı biz yapsaydık keşke.
Ha böyle.
Biz kazansaydık o paraları.
<laughs> Onu niye İlker?
Aynen öyle.
Onu Tarkan Tevetoğlu'na saklıyoruz. O gelince yapacağız.
Seviyor musun şarkıları?
Severim yani öyle hani özel olarak dinlediğim biri değil ama yani çalar arkada hep radyoda, şeyde, podcastlerde.
Tolga Akış'la ilgili ne düşünüyorsun? Hypers Ajansı sahibi.
Tolga'yla takipleşiyoruz Instagram'da.
Öyle mi?
Ama bir tanışıklığım yok. Açık söyleyeyim.
Bir şey hissettim şu an sanki.
Ne?
Böyle söyleyip ama neyse boş ver söylemeyeyim.
Onun bana 1400 borcu var diye saçma.
<laughs> O muymuş lan o?
Saçma.
O para bana gelecek bir yerden biliyorum.
Ben de dolandırıcıymışım değil mi?
Tolga'dan da gelse fark etmez bu arada. Bir yerden gelsin, Sön'den gelsin, Tolga'dan gelsin.
Alacağız o parayı. Sen rahat ol.
Yok şaka yapıyorum.
Alacağız o parayı.
Ben de ünlüleri arayıp Jess sizden bir şey istiyor diyor. O dolandırıcıyım şimdi.
Aa, onu ben mi yapsam? Kendi fotoğrafımla Demet'e bir mesaj mı atsam acaba? İyi bayramlar abla falan.
<laughs> İban at İban.
<laughs> Tabii tabii, iyi atayım direkt.
Sefo'nun cebini alabilir miyim diye 50 kişi aramış.
Sefo geçti. Sonuçta dürüstçe babasıyla ilgili değil mi?
Evet, evet.
Evet.
İlişki modelini aktarıyor.
Bence şu an daha bir dürüst cevap olmuş.
Evet.
Dediğin gibi.
Hadi yeşilleri yakalım.
Buyurun.
Bas.
İlk kere daha geçmeyen bir şey olmadı.
Evet. Yok.
İkna olmama bağlı olarak basıyorum ben. Odur değil mi kriterimiz?
Evet doğru. Odur odur.
Aynen, aynen.
Evet evet tabii.
Acaba yanlış bir şey mi basıyorum?
Aynen, aynen.
Hayır.
Tamam, okey.
İkna.
Bana geçti, hissettirdi yani.
Tamam.
Tamam.
Sen her bastıkça orada birileri ölüyor oğlum falan. Böyle bir acayip bir yere bağlıymış bu. <laughs> Tabii
Squid Game gibi bir şey değil mi?
Ay.
tabii.